Merhaba değerli takipçilerim, Bursa Ulaşım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün BursaRay Şehir Hastanesi uzatması ile ilgili bilgilendirici bir video ile karşınızdayım. BursaRay Şehir Hastanesi uzatması mevcut Emek hattına entegre edilecek 4 istasyonla tamamlanacak. Şu anda Emek hattının raylarının döşendiği son noktada sizlerleyim. Emek istasyonu da hemen şu karşıda bulunmakta. Rayların devam edeceği noktada ilk başta Endülüs Park Alışveriş Merkezi gözükmekte. Şimdi de gelin sizleri hatta entegre edilecek ilk istasyonun yapılacağı yer olan geçide götüreyim. Evet değerli takipçilerim, şu anda geçit istasyonunun yapılacağı alandayım. Emek istasyonu yönünde doğru bakıyorum. Yolun sol kısmında Özdilek, sağ kısmında ise yapım devam eden Central Balat bulunmakta. Geçit istasyonunun tahminimce Koru Park istasyonuna benzeyeceğini söyleyebilirim. Hat tamamen yer altından yapılacak ve bu alanda bulunan yol geçiş ihtiyacı bu alanda yapılacak istasyonun Koru Park istasyonuna benzeyeceğini düşündürdü bende. Bu da şöyle olacak. Tahminime göre istasyon bu alana yapılıp bu alanda da Koru Park kavşağı gibi bir kavşak çalışması yapılacağını tahmin ediyorum. Mudanya yolu burada tamamen yer altından yapılıp Balat ve Geçit arasındaki yolun üst kısımdan bağlanacağını tahmin ettiğimi tekrardan söyleyeyim. Emek istasyonu ile yapılacak geçit istasyonu arasında ortalama 1300 metre mesafe olduğunu söyleyeyim. Şu anda bu istasyonla ilgili aktaracaklarım bunlar. Şimdi de gelin sizlere hattın ikinci istasyonu olan cami istasyonunun yapılacağı alana götüreyim. Cami istasyonunun yapılacağı alana varmış bulunmaktayım. Geçit istasyonu Özdilek tabelasının olduğu yerde yapılacak. Geçit Merkez Camii hemen yanımda. Yapılacak geçit istasyonu ile cami istasyonu arasında ortalama 600 metre mesafe bulunduğunu aktarayım. Alan bu şekilde. Yüksek hızlı tren istasyonuna geçmeden önce sizlere özel bir mekana götürmek istiyorum. Evet değerli takipçilerim, bu videoda özellikle eklemek istediğim bir şeyi göstermek istiyorum. Tarihi Mudanya Bursa treninin Koru istasyonunun bilet gişesi hemen karşımızda yer alıyor. Burada yolcuların biletleri kesilip hemen arka kısımda şu anda tam olarak gözükmeyen bölümde bulunan Koru istasyonuna geçiş yapılarak Yolcular trene buradan biniyormuş. Bununla ilgili çekim esnasında aldığım bir bilgiyi de aktarmak istiyorum. Buradaki gişe, su deposu ve tren istasyonu restorasyona alınacak. Hemen karşı alanda da bir gar park çalışması uygulanacak. Yüksek hızlı trenin geçtiği noktada burası olacak. Böyle bir bilgiyi de aktarmış bulunayım. Tarihi Mudanya Bursa treninin istasyonlarını saymak gerekirse Mudanya, Yörükali, Koru, yani şu anda bulunduğumuz alan, Beşevler, Çekirge, Merinos ve Demirtaş istasyonları. Bu istasyonlardan Mudanya istasyonu otel olarak kullanılmakta. Yörükali istasyonu ile ilgili bilgim yok. Koru istasyonu şu anda zaten görmüş olduğunuz gibi restorasyon çalışması olacak. Beşevler istasyonu şu anda kafeterya olarak işletilmekte. Çekirge istasyonu Paşa Çiftliği istasyonunun hemen yanında bulunmakta ve Kır Düğünü gibi organizasyonlar bu alanda özel şirket tarafından yapılmaktadır. Merinos istasyonu bildiğiniz üzere Osman Gazi Belediyesi tarafından kafeterya olarak işletilmekte ve Mudanya Bursa treninin vagonları orada sergilenmektedir. Son olarak Demirtaş istasyonu da Büyükşehir Belediye binasının hemen yanında tekrardan inşa edilmiştir. Bu bilgileri aktararak Şehir Hastanesi hattının 3. istasyonu olan Yüksek Hızlı Tren İstasyonu'na sizleri götürmek istiyorum. Yüksek Hızlı Tren İstasyonu'nun yapılacağı alandayım. Tam olarak nereye yapılacağını bilmesem de bu alan içerisinde yapılacağını söyleyebilirim. Hızlı tren bu yolu takip ederek Bilecik yönüne devam edecek. BursaRay Şehir Hastanesi hattı da buradan bu şekilde gelip burada ileride yapılacak olan yüksek hızlı tren istasyonuna gelip buradan da yolu takip ederek Şehir Hastanesi'ne ulaşacak. Cami istasyonu ile yüksek hızlı tren istasyonu arasında ortalama 1400 metre mesafe olduğunu söyleyebilirim. Demin bahsettiğim Koru istasyonunun bilet gişesi de hemen karşıda. Burası ile ilgili aktaracağım bilgiler bu kadar. Gelin şimdi de Şehir Hastanesi hattının son istasyonunun yapılacağı alana gidelim. Şu anda Bursa Şehir Hastanesi'ndeyim. Hemen şu karşıdaki tepenin arkasında yüksek hızlı tren istasyonu olacak. Bu istasyondan çıkan tren tahmini olarak bu rotayı takip ederek karşı alanda yapılacak Şehir Hastanesi istasyonuna varacak. İki istasyon arasındaki mesafe ölçülerime göre ortalama 1700 metre.
Alan yerleşimi açıldığı takdirde bu iki istasyon arasında Bursaspor Acemler ile Nilüfer İstasyonu arasında yapılan istasyon gibi bir istasyon daha yapılabilir. Şehir Hastanesi'nde yapılan çalışma ile ilgili bir görseli buraya eklemek istiyorum. Ve son olarak da istasyonun yapılacağı alanı göstereyim. İstasyon bu alana inşa edilecek. BursaRay Şehir Hastanesi uzatması ile ilgili vermek istediğim bilgiler bunlar. Evet değerli takipçilerim, tarihler 2 Nisan 2021'i gösteriyor. Bursa Şehir Hastanesi'nde yapılacak temel atma töreninde sizlerleyim.
Temel atması için bir araya gelmiş bulunduğumuz hattın yaklaşık olarak 2 milyarlık bir yatırım olduğunu söyleyebiliriz. Projemizde 6 kilometrelik güzergah, 4 tane delme tünel, aç kapa tünel, istasyon ve bir depo sahası bulunuyor. Depo sahası 140 dönüm arazi üzerine kurulu ve 29 set treni bakacak, servis yapacak, tamir yapacak ve parklayacak özelliğe sahip. Böylelikle tüm Bursa Metro filosuna hizmet verecek yeni bir teknik üs kurmuş olacağız. İstasyonlarımızın tümü aç kapa istasyon biçiminde 120 metre uzunluğunda platforma sahip ve derinlikleri 16,5 metre ile 22 metre arasında değişiyor. Proje kapsamında toplam 15.000 metrekare istasyon inşaatını yapacağımızı, 1 milyon 700 bin metreküp beton dökeceğim, kazı yapacağımızı, 700 bin metreküp beton dökeceğimizi, 44 bin ton demir imalatı yapacağımızı ve kapsamda 38 bin metre ray montajlayacağımızı ifade edebilirim. Yapımı inşallah kısa zaman içinde başlayacak. Minimum işgaliyeyle, minimum rahatsızlıkla en efektif şekilde bütün mühendislik uygulamalarını halkımızın lehine kullanacak şekilde tamamlayacağımız ve bittiğinde de tamamen yer altında kalacak bu projenin gerçekleştirilmesi için hazır durumda bulunan Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğümüz ekibine, müşavir firmamıza ve yüklenici firma konsorsiyumuna kolaylıklar ve muvaffakiyetler diliyorum.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş'ı sahneye davet ediyorum.
Bugün gerçekleştirdiğimiz temel atma töreni yaptığımız çalışmaların meyvelerini toplamak adına önemli gelişmelerden biridir. Yaklaşık 2 yıl önce bakanlığınızla görüşmüştük. Projelerimizi saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza sunduk ve nihayetinde bugün de Allah'a hamdolsun Emek Şehir Hastanesi hattının temel atma törenini gerçekleştiriyoruz. Biz aynı zamanda bir ilki de yaşıyoruz. Çünkü Şu an mevcut olan 47 kilometrelik hattımızın tamamının Büyükşehir Belediye'miz imkanlarıyla yapıldığını ama bugün sizin önderliğinizde, sizin öncülüğünüzde Sayın Cumhurbaşkanımız hamiliğinde yapılan bu çalışmanın da bir ilk olduğunu ifade ediyorum. Mevcut raylı sistem hattı tramvay hatlarıyla birlikte toplam 47 kilometre. 6.1 kilometre uzunluğundaki Emek Şehir Hastanesi hattı ve inşallah şu an yine Büyükşehir Belediye'miz marifetiyle devam eden 9 kilometrelik T2 hattı çalışmalarımızla birlikte toplam raylı sistem hattımız 62 kilometreye çıkacak. Ve yine Altyapı Yatırımları Genel Müdürümüzün de çok iyi bildiği gibi bizim sizden bir beklentimiz daha var. Üniversite Görükle hattımız yaklaşık 4,5 kilometrelik hat. Size de daha önce haberdar ettiğimiz gibi ben o konuda da himmetlerinizi ve çok sevdiğiniz Bursa'ya olan Sayın Cumhurbaşkanımızın ve sizlerin tabii ki yakınlıklarıyla bu konunun da tarafınızca halledilmesi noktasında gerekli çalışmaları yapacağımızdan hiç şüphem yok.
Ve şimdi hitaplarını yapmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'nu sahneye davet etmek istiyorum.
1953 yılında çıkarılan bir yasayla Bursa Mudanya hattı kapatılmasından yıllar sonra Bursa'yı demiryolu konforu ve hızı ile yeniden buluşturuyoruz. Ankara-İstanbul yüksek hızlı tren hattına bağlantı olarak Bursa Yenişehir Osmaneli arasında hızlı tren hattı inşa ediyoruz. Şu anda 106 kilometre uzunluğundaki Bursa Yenişehir Osmaneli arasında iki kesim halinde yapım çalışmalarımız devam ediyor. 56 kilometre uzunluğundaki ilk kesim olan Bursa Gölbaşı Yenişehir hattında altyapı çalışmalarında %74.8 fiziki ilerleme sağladık. 50 kilometre uzunluğundaki Yenişehir Osmaneli arasında da çalışmalara başladık. Bursa Şehir Hastanesi'ne vatandaşımızın ulaşmasını sağlayacak 6 kilometrelik metroyu inşa etmeyi bize nasip eden Allah'a şükürler olsun. Bugün Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi metro hattı ile bu dev ulaşım yatırımlarına bir yenisini daha ekliyoruz. Bursa'mızda 4 istasyonla hizmet verecek 6 kilometre uzunluğundaki Emek YHT Gar Şehir Hastanesi metro hattı ile yeni bir başlangıçta yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Emek YHT Gar Şehir Hastanesi metro hattı yapımı Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile bakanlığımız arasında 8 Haziran 2020 tarihinde imzalanan devir protokol ile bakanlığımızca devralınmıştır. Metro hattımız tamamlandığında Bursa ilimizdeki raylı sistem uzunluğu 46.7 kilometreden 52.7 kilometreye ulaşacaktır.
Mevcutta işletmede olan Emek Araba Yatağı metro hattı yapacağımız uzatma ile Mudanya Bulvarı'nı kat ederek YHT Gar ve nihayetinde Şehir Hastanesi'ne ulaşacak ve Bursalı vatandaşlarımızın bu istikametlere ulaşımları oldukça kolaylaşacaktır. Az önce bahsettiğim yapımı yine bakanlığımızca devam eden Bursa Yenişehir Osmaneli Yüksek Hızlı Tren Hattı ve metronun entegre edilmesiyle tüm Bursa'nın hızlı tren erişimi için rahat ve dakik bir seçenek sunulmuş olacaktır. Projemiz kapsamında 140 bin metrekare alan üzerinde metro depo bakım ve parklanma tesisi de inşa edilecektir. Bu yeni tesis şehrin tüm metro araç filosunun bakım, tamir ve parklanma ihtiyacına da hizmet edecektir. Hattımız aç kapa yöntemiyle inşa edilecek, bittiğinde caddelerin altından geçen ve yüzeyde alan işgal etmeyen bir sistem olarak çalışacaktır. 2023 yılı içinde tamamlanmasını hedeflediğimiz Emek YHT Gar Şehir Hastanesi metro hattımız faaliyete geçtiğinde çok büyük maddi kazanımlar da sağlayacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmamı noktalarken Emek YHT Gar Şehir Hastanesi metro hattımızın başta Bursa olmak üzere tüm ülkeye hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Projede emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah.
Temelini attığımız Bursa Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi metro hattının hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Evet değerli takipçilerim, temel atma töreni gerçekleşti. Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.